Dorse jantı parçalanmış. Hemen yardıma geldik. Ben iç lastiği yerinden çıkartırken abim de jantı yerinden söküyor. Enteresan bir manzarayla karşılaşıyoruz ve jant lastiğin anasını ağlatmış. Jant söküm işlemi devam ediyor ve ben de lastiğin içini kontrol ediyorum. Bu iş burada olacak gibi değil diyoruz ve lastiği yerine bırakıyoruz. Kırık jantı ve diğer eşyaları toplayıp arabaya yüklüyoruz. Kırık jant yerine yenisini alıyoruz ve mekana dönüyoruz. Lastiği vagondan indiriyoruz ve kirkoyla tekrardan vagonu kaldırıyoruz. Geldik jantın çemberlerini tak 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 yerine geçiriyoruz. Hava saatini alıp hava basmaya başlıyoruz ve kenarlar oturuyor. yetmiş beş P S I basınç olana kadar basıyoruz. Sibop kapağını da unutmayalım. Kirkomuzu indirip tüm aletleri toplayıp olay yerinden ayrılıyoruz.